Evet arkadaşlar. Bugün yeni bir günden, yeni bir geceden herkese selamlar olsun cümleten. Arkadaşlar, beni bilenler biliyor. Çok fazla uzatmayacağım. Gene canavarımın yanındayım. Asıl canavarın. Şu motorun öncelikle bir parıltısını göstereyim. Hava filtresinin ora bile parlar mı arkadaşlar? Motor bloğunda kir olmaz mı hiç? Bak. Ya tabi şuralar doğal olarak aralarına gidiyor. Kirlenmesi normal ama onun dışında hata yok motorda. En sonki videomda şu seversiniz bazı kardeşlerim Akrapovic'in etiketini yapıştırmıştım. Sonra şu hortumu yapmıştım yağ soğutucusuna. Sonra şuralara şöyle nitro falan yapmıştım arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. Şuralara şöyle Typer'ın dikenlere kılıf. Sponsor marka o da zaten. Arkadaşlar bu dün gecede şu bujinin marş motoruna giden elektrik tesisatına şöyle dayanıklı siyah cırtla, kelepçeyle ben kırmızı Monster tahliye hortumu kılıfı 1. Bunu farklı yaptım arkadaşlar. Bir belli bir yerine. Şöyle bakın. Buraya kadar geliyor. Bujinin pipesine kadar. Buji pipesi deniyor buna da. Bu da modifiyeli. Mike gibi sert plastik kırmızı. Buji kılıfından tut her şeyi modifiyeli arkadaşlar. Farklı. Fabrikalı değil. Fabrikasyon değil. Bakın arkadaşlar, bir arka jantımla, tamam mı? Onu da siyaha boyamıştım zaten 1,5 yıl önce. Arka lastiğim orijinal. Onun dışında hepsi modifikasyon. Bilenleriniz bilir. Bilen kardeşlerim, anlayan kardeşlerim bilir. Motorla ilgilenenler bilir. Kupçu, kup camiası. CG modifiye ya da ne bileyim işte. Yarış motorunu bile adamlar düzüyor da gerçi. Yani bilenler bilir kısaca. Şimdi subap ayarları tamam. Rölanti ayarı tamam. Hava ayarı tamam. Buji ayarlaması zaten şu şekilde olması lazım. Yatay da olmayacak. Çok dik de bu şekil iyi. Buji daha orada NGK'nın bakın içine kadar gidiyor. Arkadaşlar beni bilenler iyi bilir. Ustayım ben. Kuralsız egzozlu motorcu. Şimdi ben şunu göstermek istedim. Bu. Şurada bir Monster kılıfımız, tahliye hortumu kılıfı. Bunları yaptım dün gece motoruma. İlla ki bir şey çıkıyor. Şunu yaptım bakın şöyle şuradan şuraya kadar, yani 2 santim 3 santimlik. Bunları da yaptık. Şimdi de kaportamı takmak kararı aldım arkadaşlar. Çünkü hani durduğu yerde olsun dışarıda olsun pis oluyor motor. Bir de şu Akrapovic'in etiketiydi bu arkadaşlar. Bunu da motorcudan almıştım ben zaten kare şeklinde. Aha o da burada. Seversiniz bak. Akrep. Akrep gibi sokar ha. Dikkat. Arkadaşlar bir de ben bugün motoruma kaporta videosu için indim aşağıya, şimdi gece emek veriyoruz. Bunları göstermek istedim. Hortumu kapladım. Bir de arkadaşlar ben şöyle kaporta kıskacı deniyor. Bakın. Şu şekil.
Ya şuralara yaptığım gibi bak boydan. Bunu da nereye yapacağım biliyor musunuz? Ha, şurada bir boş yer var, görüyor musunuz? Onu da tamamlayacağız. Hatta bir yapayım. Yanımdayken. Bir saniye. Durdurmak zorunda kaldım. Benim gibi kim emek veriyor lan? Bir tane varsa gösterin bana. Benim gibi yiğit, benim gibi modifiyeli, benim gibi kral adam varsa buyursun. Aha girdi. Kardeş biz bu işin piri olmuşuz ha. Ona göre. Hı? Arkadaşlar bak. Bunu da girdirdik. Biz bunu da başarırız. Bak iyi bak çek. Bunu da yaptık. Şimdi de takacağız kaportamızı. Onun videosunu çekmeyeceğim. Zaten kaporta alt tarafı. Şunu da benzin katkısı koyarken bir dahaki videomda, zaten bunu da önceki videomda söylemiştim. Videosunu çeker atarım. Şimdi kaportayı takma aşamasına geçelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden bir şey kaybetmeyiz. İllegal devam. Çek. Egzozlu. Bu şekil.